14.
Yani 14
O boşatanı bulun bana abi. <laughs> Boşatanı bulun.
14 14.
Başkanım imkansız demiştin.
Kim dedi onu?
Başkanım onu söylemiştiniz, hatırlıyor musunuz?
Beraberiz diye.
Toplantıda söylemiştik ya. Hatırlıyorsunuz değil mi? İlk toplantıda.
Evet, 14'e 14 oy, bir boş var.
Ben demiştim beraber yönetelim diye başkanım, hatırlıyorsunuz değil mi?
Şimdi sizden bir müsaade isteyeceğim. Bu durumda ne yapılması gerektiğiyle alakalı. Normalde muhtarlıklarda kura çekiliyor.
Eyvallah.
Evet, bununla ilgili bir garanti bilgi alayım, bir Yüksek Seçim Kurulu kararını alayım. Sizin tüzüğünüzde var ise,
Biz Türkiye'de biz
Tüzüğe göre ben soracağım, öğreneceğim Şimdi öğreneceğim ben.
var ise evet siz de bakın. Yani ikisine bakalım. Tüzüğünüzde şöyle söyleyeyim baştan.
Bir saniye.
Tüzüğünüzde belirtilmemişse, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararına göre hareket edeceğiz.
Tamam, şimdi bakacağım.
Tüzüğünüzde belirtilmişse tüzük doğrultusunda hareket edeceğiz.
Cezim Başkanı Başkanım dik. Uydu mu sana başkanım?
Dik dedik.
Fark etmez. Ben büyük bir şey bulayım ben.
Olur mu? Kabul mü?
Dik gelirse <laughs> beraber.
Buradaki ne sen? Hakimin huzurunda ne olur bilmiyorum.
Sayın Başkan, seçim kuraya kaldı. Neler söyleyeceksiniz?
Bugün biz Mudanya ikinci olağanüstü kongremizi yaptık. İki adayımızın da oyları eşit kaldı. Demokrasinin bir gereğidir bunlar. İki adayımız da kongre sürecine çok iyi hazırlandı ve üyelere ulaşmaya çalıştı. Haliyle böyle bir durumla karşılaştık. Çok da karşılaşılan bir durum değil herhalde. Genel Başkan Yardımcımız da burada. Çok da karşılaşılan bir durum değil. Ama ben herhangi adayım kurayı kazanırsa kazansın Türk milleti adına ve Mudanyalılar adına üstün çalışmalarına devam edeceğini düşünüyorum. Hayırlısı böyleymiş, hayırlısı olsun inşallah. Sağ olun.
Efendim, enteresan bir seçim oldu. Kuraya kaldı. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben onca yıldır siyasetle uğraşıyorum. Bu siyasi hayatımda gördüğüm en enteresan sonuç adaylara eşit oylar çıktı. Yarın ilçe seçim kurulunda hakim nezdinde kura çekilecek ve bir arkadaşımız kazanacak. Ama esas ben Bursa'ya geldim bugün. Bursa'da Zafer Partisi adına çok sevindim. Hem il başkanlığımızın hem törenlere katıldık hem de bunu Mudanya'da ilçe kongremize katılarak taçlandırdık. Burada iki aday olması, demokratik bir yarışın yaşanması, çok nezih bir şekilde bu kongrenin geçmesi bizleri sevindirdi. Zafer Partisi olarak eğer Türk demokrasisine bu anlamda böyle kongrelerle katkı sunuyorsak ne mutlu Zafer Partililere demek istiyorum. Bursalılar, Mudanyalılar Zafer Partisi'ne inansın, güvensin ve bizden desteğini esirgemesin. Hep birlikte beraber Türkiye için güzel şeyler başaracağız.
Levent Bey, rakibinize karşı seçimi kazanma da olmadı, kaybetme de olmadı. Bir eşitlik doğdu.
Evet, evet. Evet.
Yarın da saat 13.30'da bir kura çekilecek hakim huzurunda. Neler söyleyeceksiniz? İlginç bir diyalog oldu.
Evet, aslında biz böyle bir olayı bundan bir hafta önce il toplantımızda öngörmüştük. Yani bu senaryo olabilir mi diye biraz da gülmüştük ama demek ki hayatın gerçeklerinden bir tanesi de bu.
Ben özellikle şimdi öncelikle kongreye gelen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Misafirlerimize, sizlere. Bence önemli olan zaten Mudanya'nın kazanması. Yani burada İsmail Bey'in ya da benim olmamdan da öte umarım ki buradaki bütün çalışmalar, bütün sosyal etkinlikler ya da işte halkla olan buluşmalar ya da belediye ile ya da yerel güçlerle Mudanya halkının yararına olsun. Ve biz gerçekten Atatürk yolundan ayrılmayan bir parti olarak bunu gönülden arzu ediyoruz. Hepimize hayırlısı olsun şimdiden diyorum.
İsmail Bey, seçim kuraya kaldı. Rakibiniz Levent Bey'e karşı eşitlik oluştu. Neler diyeceksiniz?
Bunlar demokrasinin getirdiği şeyler. Tabii enteresan bir sonuç oldu bizim açımızdan. Hani yarın Allah nasip ederse kura sonucunda kazanan aday belli olacak. Mudanya'mız için, partimiz için hayırlı olsun diyorum.
Ama haberli oldu.